Neredeyse 3 yıl süren o dayanılmaz bekleyişin ardından Wednesday dizisinin ikinci sezonu nihayet geldi. Ama dürüst olmak gerekirse 3 yıl beklemek aşırı saçma bir şey. Sanki bir dizi değil destan çekiyorlar. Neyse ki ilk 4 bölümle bizi ekran başlarına kilitlediler ve bol aksiyon, bol gizem ve tabii ki de Wednesday'in o soğuk ve kasvetli dünyasına da girmiş bulunduk. İşte tüm bu karmaşa içerisinde ikinci sezonun ilk kısmının sonunu ve bizi neler beklediğine dair derin teorilerinin incelemesini yapacağız. Arkana yaslan ve anın tadını çıkarmaya çalış. İlk 4 bölüm bizi Jericho'nun o meşhur karanlık atmosferine geri döndürdü. Wednesday yaz tatilinde bile rahat durmamış, kafa derisi yüzen bir seri katilin peşine düşmüştü. Ama asıl olay Wednesday'in peşini bırakmayan 3 gözlü karga sembolüydü. Bu kargalar sadece Wednesday'in kabuslarına girmekle kalmadı, aynı zamanda Galpin ve Carl'ı da öldürmüştü. Ve bu gizemin arkasındaki isim Nevermore'un eski bilim öğretmeninin kızı olan Willow Hill'deki resepsiyonist Judy adındaki kadın çıktı ki benim şahsi düşüncem bu arada. Bu kadını ilk gördüğümde tam bir embesil olarak zannetmiştim ama yani bana iyi bir ters köşe yaptı. Siz bu kadın hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de bu kadına kanmış mıydınız merak ediyorum. Ama konuya dönecek olursak Judy'nin asıl amacı Louis, yani dışlanmışların uzun vadeli bütünleşme topluluğu adı verdiği gizli bir projeyle kayıp dışlanmışların üzerindeki deneyler yapmaktı. Wednesday bu projeyi ortaya çıkarınca da Willowville'de de adeta bir hapishane isyanı yaşandı. Tabii ki de bu isyan Judy iyice çileden çıkardı ve şimdi ise intikam peşinde. Bu sezonda tanıştığımız en ilginç karakterlerden birisi de Kusmuk adlı zombi. Ne yalan söyleyeyim, bu karakterlerin hikayesi bile başlı başına bir film konusu ama Nevermore'un en eski öğrencilerinden biri olan Kusmuk'un mekanik kalbi yüzünden duygusuz bir canavara dönüşmesi ve Pugsley'nin yanlışlıkla onu canlandırmasıyla başlayan maceraları bölümler ilerledikçe de daha da ilginç hale geliyor. Özellikle de finalde Augustus'un öldürürken söylediği "Merhaba eski dostum" cümlesi bizi daha büyük bir sırrın beklediğini gösteriyor. İşte teoriler de zaten birazdan başlayacak. Bir diğer şüpheli karakterlerden biri de Müdür Barry. Başlangıçta iyi niyetli gibi gözükse de Bianca'yı manipüle etmesi ve gizli bir telefon görüşmesinde her şeyi planladığımız gibi gidiyor demesi onun arkasında çok daha büyük ve karanlık bir plan olduğunu kanıtlar nitelikte. Ki ben bu adamı ilk gördüğümde gıcık kapmaya başlamıştım. Çünkü iki lafı sürekli söylüyor. Sürekli olarak ucubeler, yani biz ucubeyiz onlar sıradan diyor, yani normal insanlara. Ama sürekli bunu bastırması bana şöyle bir teori uydurtturdu. Özellikle finali gördükten sonra. Aslında Müdür Barry normalde sıradan bir insan. Ama bu Judy'nin ve o babasının kullandığı ekipmanlar sayesinde başka bir ucubeden onun yeteneğini alarak kendisine geçirdi. Ve böylelikle ateş bükme ya da ateş oluşturma yeteneğini kazandı. Ama buradaki ilginç olan şey Müdür Barry'nin sürekli olarak para toplamaya çalışması.
Belki de daha büyük projeler için veyahut da mevcut olan ucubelerin gücünü alabilmek için bu tarz bir şey yapıyor olabilir. Yani Müdür Barry aslında bir ucube değil, sıradan insan, fakat Judy'nin babasının kullandığı ekipman sayesinde başkasından bu gücü çaldı ve şu an kötü planlar peşinde. Ben bu adama hiç güvenmedim ve hiç sevmedim bu arada. Yine de konuya dönecek olursak Wednesday'in yeteneklerini kaybetmeye başlaması ve Enid'in ölümünü gördüğü o korkunç vizyon bizi tam bir kafa karışıklığına sürükledi. Wednesday'in Enid'i korumaya çalışırken onu aslında daha da büyük bir tehlikeye mi atıyor sorusunu da sordurdu. Ki şöyle bir parantez açmak istiyorum. Biliyorsunuz ilk sezonda Enid'in bir sevgilisi vardı. Ama bu çocukla sevgili olduktan sonra ikinci sezonda sevgilisi varken başka bir erkekle çıktığını, öpüştüğünü gördük ve benim bu arada birinci sezondaki favori karakterim Enid'ti. İkinci sezonda yapmış olduğu şerefsizlik ve aldatmayla beraber ben direkt bu karakteri sildim ve tamamıyla böyle ona bir kıl kaptım. Yani illa bu şerefsizliği yapmak zorunda mıydı? Gidip adamdan düzgün bir şekilde ayrılıp ben seni artık sevmiyorum, başkasından hoşlanırım diyememişti. Onun yerine sevgilisi varken aldatmaya çalıştı. Bu noktada ben acayip gıcık oldum. Bak videoda bile sinirlendim şu an yani. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda merak ediyorum. Bu arada yeni favori karakterim Wednesday'in takıntılı görünmez kızı, bu tatlış kız. Benim şu an favori karakterim. Bakalım ikinci sezonun ikinci yarısında neler olacak merak ediyorum. Ama teorilere geldiğimiz zaman işler daha da sarpa sarıyor. İlk 4 bölüm Reddit'i adeta bir dedektiflik bürosuna çevirmiş durumda. En ilginç, popüler ve en çılgın teorilerden bazıları ise Enid'in ölümü Wednesday'in suçu mu? Fragmandaki o mezar sahnesi herkesi şoke etmişti ama hayranlar Judy'nin insanları öldürmek yerine onlara deney yaptığını hatırlatıyor. Yani asıl tehlike Judy değil, hapisten kaçan Taylor olabilir. Wednesday'in yaptığı bir hata yüzünden Taylor'ın kaçması ve Enid'in ölümüne sebep olması Wednesday'in o meşhur suçluluk duygusunu tavan yaptıracak. Kusmuk aslında kim? Bir teoriye göre Kusmuk'un gerçek adı Ruth Wood olabilir ve Lady Gaga'nın canlandırdığı Rosalind Ruth Wood ile akrabaydı. Bu arada ben şöyle bir şey söyleyeyim. Rosalind'in Lady Gaga olduğunu ben hiç anlamadım. Çünkü Lady Gaga'nın hep absürt makyajlarından dolayı tanıdığımdan dolayı gördüğüm için daha doğrusu. Yani ben onun Lady Gaga olduğunu karakterleri araştırırken öğrendim yani o derece. Neyse, okuldaki kulübenin adı ve Kusmuk'un Augustus ile olan bağı bu teoriyi güçlendirmekte. Bu Kusmuk'un ikinci yarıda Wednesday'in ana düşmanı haline getirebilir. Xavier'in yokluğu ve sürpriz dönüşü. Xavier'in dizisinden ayrılmasına hayranlar üzülmüştü ama bir teoriye göre aslında o gitmedi. Wednesday'in uzaktan koruyan gizli bir kahraman olabilir. Bıraktığı resimler tehlikelerle ilgili birer uyarıydı aslında. Yani arka planda Xavier hala da Wednesday'i seviyor ve onu korumaya devam ediyor. Wednesday'in yetenekleri ve aile laneti. Wednesday'in güçlerinin zayıflaması ailesinin ataları tarafından yapılan eski bir anlaşmanın sonucu olabilir.
Bu anlaşma psikik güçler karşılığında belirli zamanlarda güçsüz kalmayı gerektiriyor ve bu durumda Wednesday'in kendi ailesinin mirasıyla savaşması gerektiğini anlamına geliyor olabilir. Peki ikinci kısımda bizleri neler bekliyor? İlk 4 bölüm bizi bir uçurumun kenarına bırakmıştı ama bu aynı zamanda ikinci kısım için harika teorilere de kapı araladı. Wednesday güçlerini geri kazanacak. Bu zaten tartışmaya kapalı bir konu. Düştükten sonra komaya giren Wednesday'in zihninde açılan bir kapıyla yetenekleri çok daha güçlü bir şekilde geri kazanabilir. Wednesday ve Tyler ittifak kuracak. Her yerde düşman varken Wednesday'in ve Tyler'ı istemeyerek de olsa bir araya gelmek zorunda kalacağı bir sahne görebiliriz. Yani aslında belki bir ittifak olabilir. Pugsley karanlığa geçebilir. Pugsley'nin Fester'ın yeteneklerini kullanması onun da Addams ailesinin karanlık tarafına çekileceğinin bir işareti olabilir. Barry ise gerçek kimliği ortaya çıkacak. Barry sadece bir piyon, onu kontrol eden asıl güç kim bilmiyoruz ama Wednesday'in vizyonları ve ailesinin geçmişiyle bağlantılı olabilir. Bence bunun arkasında büyük annesi var gibime geliyor ama neyse. Ama eğer gerçek anlamda ikinci sezonun ikinci yarısını kurgulayacak olursak Wednesday Nevermore'un zirvesinde düştüğünde sadece bedenini değil ruhunu da parçalamıştı. Komadayken zihninde beliren üç gözlü karga ona ailesinin lanetiyle yüzleşmesi gerektiğini fısıldıyordu. Dışarıda ise tam bir kaos vardı. Judy intikam peşinde, Tyler serbest kalmıştı ve Kusmuk insan formuna geri dönmüştü. Wednesday'in komadan çıktığında yeteneklerin eskisinden çok daha güçlü olduğunu fark edecek ve anneannesi Ollie ona bu gücün aslında bir lanet değil bir miras olduğunu anlatacak. Wednesday Enid'e karşı dürüst olacak ve ikisi yeniden güçlerini birleştirilebilecek. Barry gizli mahzenlerde Addams ailesinin psikik güçlerini arttırmak için korkunç ayinler yaptığı belki ortaya çıkacak veya tam tersi Barry bunların gücünü azaltabilmek için bazı şeyler yapıyor olabilir. Bu sırada da Wednesday Tyler'dan şaşırtıcı bir mektup alacak. Sana yardım edeceğim çünkü biz aynı kandan geliyoruz. Sonra da Wednesday Tyler ile bir ittifak kuracak. Geçici ittifakla genelde Kusmuk'a karşı çıkacak. Final savaşında da Kusmuk aslında Addams ailesiyle akraba olduğunu ortaya çıkacak. Wednesday hem Kusmuk'u yenecek hem de Barry'nin planlarını bozacak. Ama savaşın sonunda Tyler kaçacak ve Pugsley de intikam için onun peşine düşecek. Wednesday Enid'e bakıp hiçbir zaman yalnız kalmayacaksın dedikten sonra da hikaye bitecek ve böylelikle 3. sezonun gizemi de başlayacak. Ama merakım şu yönde: gerçek anlamda ikinci sezonun ikinci yarısına beklentileriniz neler? İkinci sezon sizi tatmin edebildi mi? Kusmuk hakkında ne düşünüyorsunuz? Barry hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve dahası Enid'in bu yapmış olduğu şerefsizlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Daha fazla video için de kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi teoriler için ise Discord sunucuma gelebilirsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.